Herkese merhabalar. Ben Berfin Aydemir. Bugün sizlere Gümrük Müşavirliği Asgari Ücret Tarifesi güncellemesi işleminden bahsedeceğim. İşlemlerinize başlamadan önce genel güncelleme almanız gerekmektedir. Sonrasında Evrim Haber programından, Evrim Haber'den programlar, ön muhasebe programına giriş yapmak olacak. Ön muhasebe programına giriş yapıyorum. Ön muhasebe programına giriş yaptıktan sonra yardım, R, müşavirlik tarife hizmet girişi alanından güncelledikten sonra gelen ilgili tutarlarımızı kontrol ediyoruz. R, müşavirlik tarife hizmet girişi ekranına giriş yaptım. Tutar kısmından ilgili tüm tutarlarımı kontrol ediyorum. Tutarlarınızı kontrol ettikten sonra tutarlarınız doğruysa eğer yapacağınız işlemi tarif ediyorum. Eğer tüm işlemleriniz asgari ücret tarifesi, tüm müşterileriniz asgari ücret tarifesi kullanıyorsa, özel tanımlı komisyon yoksa yapacağınız işlem şu olacaktır. Sistem, muhasebe şirketleri, yeni yıl işlemlerine giriş sağlıyorum. Eski ve yeni şirketimi seçiyorum. Eski ve yeni şirketimi seçtikten sonra bu alandaki seçeneklerimin işaretini kaldırıyorum. Sadece müşteri komisyon oluştur, e, işaretini seçili bırakıyorum. İlgili ibareyi seçtikten sonra aktar diyorum. Aktar işleminden sonra bütün müşteriler için komisyonlar yardım, R, müşavirlik tarife hizmet girişi alanındaki tutarlara göre güncellenecektir. Bu işlemi yaptıktan sonra özel tanımlı komisyonlarımız için, özel tanımlı komisyon olan, e, firmalarımız için işlem yapacağız. Önemli bir husus, aksi halde özel tanımlamalarınız asgari ücret hesaplamasına dönecektir. Özel tanımlama olan firmalarınız haricinde sadece asgari ücret kullanan firmalarınız için yapacağınız işlemi tarif ediyorum. Burada yine ön muhasebe programında veri girişi, H, müşteri komisyon girişine giriş sağlıyorum. Firma no kısmından isterseniz firma numarasını yazabilir, isterseniz de F dört veya bu ibareyi seçerek firmanızı aratabilirsiniz. Firmanızı seçtikten sonra ara diyorsunuz. Ara işlemini yaptıktan sonra Eee, burada daha önce tanımlı olan müşteri komisyonlarının geldiğini görüyorsunuz. Bu müşteri komisyonlarını manuel değiştirmek zorunda olduğum için bunun nedeni diğer firmalarımda özel tanımlı komisyonlar olacağı için manuel güncelleyeceğimden dolayı ve özel tanımlı, eee, komisyon, eee, olmamasını istediğiniz firmalarınız için yapacağımız işlemi şu anda gerçekleştiriyorum. Manuel olarak silme işlemini gerçekleştireceğiz. Kontrol delete silebilir veya komisyon sil ibaresiyle butonuyla silebilirsiniz. Tamam diyorum. Sonrasında tekrardan firmamı seçiyorum. Buradan ekle diyorum. Tarife ekle diyorum. Şu anda yardımın altında bulunan müşteri komisyon bilgilerinin geldiğini görüyorum. Tamam dedikten sonra işlemlerimiz bu kadar. Özel tanımlı komisyonlarınızın bozulmaması için asgari ücret tarifesi kullanan tüm firmalarınıza tek tek bu işlemin yapılması gerekmektedir. Bunun dışında bu yapılan işlem her sene Ocak ayında yapmış olduğunuz yeni yıl işlemlerindeki gibi bir işlemdir. Bununla birlikte destek nokta evrim nokta com'da yaptığımız işlemin dokümantasyonu da mevcuttur. Herkese iyi çalışmalar dilerim. Başka bir eğitimde tekrardan sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.